Arkadaşlar Otomobil kanalıma hoş geldiniz. Tipo aracımın arkadaşlar gaz regülatörü değişiminden sonra bunun videosunu çekmeyi unutmuşum. Geçen gün otomatik jikliği şey yapmıştım. Geçen gün dedim, dün daha doğrusu. Otomatik jikle çalıştı arkadaşlar. Biraz rölanti devri yüksek ama buradan ayarlayacağım onu. Şöyle göstereyim. iki bin yüz devirde çalıştırıyor arkadaşlar. yetmiş dereceye geldiği zaman şak hemen kesiyor şeyi. Yani çok güzel vakum yapıyor arkadaşlar yani. Şöyle. Bu videomuzun konusu şu anda gaz regülatörü arkadaşlar. Değiştirdim arkadaşlar regülatörü komple. Artık diğerinde ayar tutmuyordu zaten. Yani hep zorluyordu arabayı, şey yapıyordu. Bir anlamı kalmamıştı yani. Hatta eskisini incelemek için alacaktım. Adam dedi kardeşim geri dönüşüme gidiyor. Hatta kağıdı da gösterdi, geri dönüşüm kiti falan yazıyordu. Garanti verdiler yani, iki sene mi garantisi var ne? <clears throat> Gayet güzel çalışıyor aracım yani. Bir yaptıracağım başka şey, termostatı değiştireceğim arkadaşlar. Hortumlar iyi gibi duruyor. Kelepçelerini değiştiririm bunların büyük ihtimal. Hepsinin zaten su boşalıyor. Değiştirdikten sonra kelepçeleri <clears throat> fazla bir şey kalmıyor. Triggerini kontrol ettireceğim arkadaşlar aracımın. Ya da külbütör kapağını falan. Buradan bir yerden yağ geliyor galiba, bilmiyorum ama kayışlar değişti arkadaşlar. Devir daim kayışıyla şey kayışı değişti, ses geliyor diye. Devir daimde bir şey yoktu. Videomuzun konusu arkadaşlar gaz beyni, biraz konu dışına çıktı çok. Aynı markadan taktırdım arkadaşlar. Atiker marka. <clears throat> Zaten tüp de Atiker markaydı. Yani Atiker markaya şeye başka bir şeyi taktırırsanız arkadaşlar düzen tutmaz yani doğru düzgün. Ben hiçbir problem yaşamadım yani. Yani böyle kısa bir video çekmek istedim. Biraz konu dışı da oldu. <clears throat> Yani yakıtta pek bir fark olmadı arkadaşlar. <clears throat> Hemen hemen aynı yolu yapıyor yani. Bazı kişiler çünkü değiştiriyor gaz beynini. Şey oluyor. <clears throat> Çok yakıyor mesela, az yakıyor. Gaz şeyini değiştirmedi arkadaşlar. iki yüz lira istedi değiştirme. Yani şöyle bir şey dedi arkadaşlar, şey yapan abi, değiştiren abi. Kardeşim değiştiririm gaz filtresini. Bunu söktüğünüz zaman o-ring varmış bunun içinde arkadaşlar. Dağıldığı zaman diyor komple diyor burası diyor değişiyor, iki yüz lira dedi. Dedim onu başka bir zaman hallederiz abi. Yoksa o gaz filtresini de değiştirmeyi düşünüyordum yani. Benzin filtresini falan değiştirdim çünkü arkadaşlar. Değişmedik bir şey kalmadı. Bu kablolar değişti. Şey, o değişti, bu değişti. Bujileri zaten orijinale çevirdim arkadaşlar. Göstergeyi bozmaya başladı yani. Zaten eski bujileri şey yaptım. Boş buji vardı. Lancia'ya taktım. Göstergeyi iyice karıştırmaya başladı. Yani şarj dinamosu bakımı yaptırdım. Bobini acaba bozabilirim bilmiyorum.
Bobini hiç değiştirmedim, ateşleme bobinini. Onu da değiştirmeyi düşünüyorum ama yani. Göstergeyi falan tamire yollayacağım. Böyle kısa bir video çekmek istedim yani. Aracın son durumu ile ilgili. Zaten gaz regülatörünü değiştirdim. Jikleçu diyaframı çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım buradaki ayar vidası çalışıyordur. Olmadı buraya şey vidalar uyduruyorlar. Böyle düz vida takıyorsunuz. Altına bir tane de somon takıyorsunuz. Onunla şey yapıyorlar. Büyük ihtimal onunla ayarlayacağım. Buraya böyle uydurmasyon bir tel yaptım geçici olarak. Buraya sim kartı tırnağı takacağım arkadaşlar. Böyle kısa bir video çekmek istedim yani. Hem gaz beyni değişiminden sonra hem şey. Bayağıdır böyle aracı dışından çekmiyordum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aracımız arkadaşlar toplanıyor yani. Otomatik jikleyi de aktif ettim. Çok güzel oldu yani. E, tavsiye ederim herkese. Aynı el jiklesi çekik gibi oluyor arkadaşlar. Gaz teline bağlı. Rölanti ayarını buradan yapıyorsunuz zaten. Hava ayarını kıstığınız zaman. Orijinal vidası var arkadaşlar ama orijinal vidası çalışmıyorsa eğer ben şey yapacağım. Ee, <clears throat> uydurmasyon vida yapacağım diğer videolardaki gibi. Bu hortumu da değiştirmek zamanı gelmiş galiba arkadaşlar. <laughs> Çatlaklar oluşmaya başlamış ya da bantla. Burayı yaptık, sarı bant hiç güzel durmadı. Zaten özelliğini yitirmiş. Buraya yaparsam siyah bant yapacağım komple. yetmiş derecede otomatik jikleyi kesiyor arkadaşlar. Yani gaz beyni de değişti. Otomatik jikle de güzel oldu. Yani benzinde falan denemedim. Benzinde de çalışması çok fark edecektir arabanı yani soğukken. yetmiş derecede tak, hemen yetmiş dereceye geliyor arkadaşlar ısı. Hemen duruyor. Bir yapacağım şey termostatı değiştirmek arkadaşlar. Çok çabuk hararet yükseliyor yani. Yani çoğu kişi diyordu göstergeden olabilir şeyden. Yani şeyden olduğunu anladım yani. Müşürlerden, müşürler devreye giriyor arkadaşlar. Yani bu müşürü yetmiş derecede kapatıyorsa harareti çabuk yükseliyordur aracın. Bu kadar çabuk yükselmiyordu yani. doksan iki, doksandan iki diş yukarı çıktı oluyor uzun yolda. <clears throat> Yavaş giderken daha çok çıkıyor arkadaşlar. Hızlı gidince o kadar aşırı yükselme olmuyor ama. Hatta dedim gaz beynindendir, hararet yaptırır, şey yaptırır. Kesmedi gene. Mecbur termostat kaldı. Bir termostatı değiştireceğim. Devir daimi usta baktı zaten, kayışı çıkardı. Kasnağı çevirdi. Dedi bir sıkıntı yok dedi. Bu rahat dönüyor dedi yani. Hatta kayış takılıyken de şey yaptılar. Hiç dedi dönmüyor dedi. Odun gibi kardeşim dedi bu. Bozuk olsa dedi boşluk olur ya da sert olmaz dedi yani o kadar. Yani böyle kısa bir video olmak çekmek istedim yani.
Hem gaz beyni ile ilgili hem aracın diğer yapılanları ile ilgili yani. Bayağı değişiklik yaptım aracıma arkadaşlar. Bir motor yapmadığım kaldı. Yani motor yapmayı da düşünmüyor değilim ama çok yüksek maliyetler çıkarıyorlar. Yani bazen benim zaten kilometre başına yağ eksiltiyor. bin kilometrede yani bir litre falan. Yani çok sıkıştırırsam o da motoru, çok sıkıştırmazsam bir sıkıntı olmuyor da. Çok sıkıştırırsam bir litre yağı yani eksiltiyor hemen hemen. bin kilometre, bin iki yüz kilometrede. Çok kullanmaya da bağlı. E, sordum. Bazen çalıştırıyorum soğukken yanık lastik kokusu geliyor. Birkaç tane ustaya sordum. O ya, yanık lastik kokusu değildir diyor. Şey kokusudur diyor. Yağ yakıyordur diyor. Dedim üst kapakla kurtarır mı? Benim gittiğim ustaya da yani gel dedi bir bakalım. Fiyat de çıkarırız, şey yaparız. Yani sekman dedi çıkarsa yani pistonları çıkarıyorlarmış yağ karterini söküp. Hatta şeyin videosunda da vardı. Şenol abinin videosunda da vardı. Aynı on Tempra'daki gibi yapacaklar tahminimce. Pistonları diyor çıkarıyoruz diyor aşağıdan diyor yatakları falan. Kol yataklarını. Sekmanla diyor kurtarırsa diyor şeyci de diyor ölçüyor diyor rektifiyeci. Çıkarıyoruz diyor. Şey yapıyoruz diyor yani. Bakıyoruz diyor üst kapak diyor kurtaracak gibiyse diyor kurtarıyoruz diyor daha uygun maliyetle. Yani sibop lastikleri kurtarırsa falan diyor. Kapalı kutu diyor çünkü ne olduğunu diyor bilemezsin diyor açmadan diyor. Nasıl diyor bir kargo gelir diyor. Açarsın diyor içine öyle görürsün diyor ne olduğunu. Biz de diyor açmadan hiçbir şey diyemiyoruz diyor yani net bir şey. Yani bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Ona göre bakacağım yani. Debriyaj seti yeni. Radyatörümde bir sıkıntı yok yani. Su eksiltmiyor artık. Bu blok şanzıman tapası değiştikten sonra yapan o adamlar <clears throat> yapmış o zaman işte nasıl yaptı bilmiyorum. Böyle arkadaşlar bir tel ayarlayabilsem aslında tabi jikle teli gibi bu otomatik jikle diyaframına bir yerden hiç uğra- uğraşmayacağım yani şeyle falan. O sim kartı iğnesiyle falan da onu da böyle ince satmazlar yani metre olarak. Şu kadar bir şey olsa yani bundan kesip şey yapsam arkadaşlar ona göre ayarlanmış otomatik jikleye göre yani normal el jiklesine göre. Onu otomatik jikleye göre uyarlamam lazım yani. Onu hiç ellemeye gerek yok. Bu arada arkadaşlar gaz beyninde rölanti ayarı çok güzel oldu yani. Gaza makinesine falan bağlamadı adam. Buradan açtı, şeyden açtı. Hatta baştan ayar tutmadı arkadaşlar. Yani araç doksana geliyor. İyice düştü araba, bayılmaya başladı. yedi yüz devirlere kadar, altı yüz devirlere kadar düştü yani. Söyledim abi dedim böyle böyle kardeşim dedi beynin alışma şeyi var dedi. Abi dedim nasıl alışma şeyi var yani hiç dedim araba şey yapmıyor.
Stop ediyor yani. Bayıl, zorla, zorlanıyor dedim. Sonra buradan açtı, ayarladı. Şimdi tam bin bin yüz devirde yani çok güzel oldu. Böyle bilgilendirici bir video yapmak istedim yani. Biraz konu dışı oldu. Biraz konumuzla ilgili oldu. Gördüğünüz gibi müşürler de sağlam yani. Gibi arkadaşlar <clears throat> müşürler sağlam. Yanlışlıkla arkadaşlar telefonu kapatma tuşuna bastım. <laughs> Video kapandı. Bir daha başlattım. Müşürler benim yeni değişmiş gibi duruyor arkadaşlar. Bantlamışlar hatta şey, karbüratör müşürlerini falan. Yani hepsi sağlam. Vakum falan yapıyor yani otomatik jigde. Bir onu dediğim gibi tel ayarlayacağım. Böyle bu kalınlıkta bir tel olsa bana yetecek zaten. Bilmiyorum hırdavatçılarda var mıdır? Böyle bilgilendirici bir video çekmek istedim yani. Biraz konu dışı oldu. Çok arkadaşlar dediğim için de özür diliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ailemiz büyüyor yani. Böyle hep farklı modifikasyonlar gelecek Tipo aracıma. Buraları da yapıştırdım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dyson'da çıkıyordu çünkü oturtuyorum çıkıyordu. Far yıkama falan vardı. Bunları da aktif edecektim ama yani parçasını bulamadım. Ben de kapattım gene. Öteki türlü çok çirkin duruyordu çünkü. Dyson'ı yapıştırınca artık kırıp çıkartırız bunu yani tahminimce. Şöyle göstereyim arkadaşlar yani. Aracımın dışında bitirmek istedim videoyu. Gayet güzel oldu yani arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Dediğim gibi çok arkadaşlar dediğim için de özür dilerim. Biraz konu dışı da oldu. Yani sadece beyni değiştirdiğimi göstermek istedim. Yani düğmeler falan hiçbir şey değişmedi. Bir bunun şeyi değişti. Bu tetikleyicisi. Zaten beyinle bağlantılıydı o. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Otomobil kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.